Evren nasıl sona erecek? Bu soru insanlığı yüzyıllardır meşgul ediyor. Bugün size kozmosun olası sonlarından birini anlatacağım. Büyük Yırtılma. Bu senaryo bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünebilir, ancak bazı bilim insanları bunun gerçekleşebileceğine inanıyor. Büyük Yırtılma nedir? Basitçe açıklamak gerekirse, evrenin sürekli genişlemesi sonucunda uzay zamanın parçalanması ve her şeyin atomlarına kadar ayrılması olayıdır. Evet, doğru duydunuz. Tüm maddenin, hatta atomların bile paramparça olması. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Her şey evrenin genişlemesiyle başlıyor. Bilim insanları evrenin sürekli genişlediğini uzun zamandır biliyorlar. Ancak son yıllarda yapılan gözlemler bu genişlemenin giderek hızlandığını gösteriyor. İşte bu noktada gizemli bir kavram devreye giriyor. Karanlık enerji. Karanlık enerji, evrenin yaklaşık yüzde altmış sekizini oluşturan ve genişlemeyi hızlandıran gizemli bir güç. Henüz doğrudan gözlemleyemediğimiz bu enerji, evrenin kaderini belirleyebilir. Eğer karanlık enerjinin yoğunluğu zamanla artarsa, genişleme o kadar hızlanır ki sonunda her şeyi parçalayacak noktaya ulaşır. Şimdi bu senaryoyu daha iyi anlamak için bir benzetme yapalım. Evren, dev bir lastik gibi düşünün. Normal koşullarda bu lastik yavaşça genişliyor. Ancak büyük yırtılma senaryosunda lastik o kadar hızlı genişliyor ki sonunda dayanamayıp parçalanıyor. İşte evrenin sonu da buna benzer olabilir. Bu parçalanma süreci nasıl gerçekleşir? İlk olarak galaksiler ve yıldız sistemleri birbirinden kopar. Ardından gezegenler yörüngelerinden fırlar. Sonra yıldızlar ve gezegenler parçalanır. En sonunda atomlar bile dayanamaz ve parçalanır. Tüm bu süreç bilim insanlarının tahminlerine göre yaklaşık yirmi iki milyar yıl sonra gerçekleşebilir. Ancak bu sadece bir teori. Peki neden bazı bilim insanları buna inanıyor? Çünkü evrenin genişleme hızı beklenenin üzerinde. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılan gözlemler, evrenin sanıldığından daha hızlı genişlediğini ortaya koydu. Bu keşif o kadar önemliydi ki iki bin on bir yılında Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Büyük Yırtılma teorisi, kozmoloji alanında hala tartışmalı bir konu. Bazı bilim insanları bu senaryonun gerçekleşme olasılığının düşük olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise bunun evrenin olası sonlarından biri olabileceğini savunuyor. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Bu teori, evrenin geleceği hakkında düşünmemizi sağlıyor. Ancak endişelenmeyin. Eğer gerçekleşecekse bile bu milyarlarca yıl sonra olacak. Bu süre, insanlık tarihinin tamamından çok daha uzun. Büyük Yırtılma teorisi aynı zamanda evrenin doğası hakkında daha fazla soru sormamıza neden oluyor.
Karanlık enerji nedir? Neden var? Evrenin genişlemesini nasıl etkiliyor? Bu sorular, kozmoloji alanında devam eden araştırmaların merkezinde yer alıyor. Günümüzde bu teoriyi test etmek için çeşitli uzay görevleri ve yer tabanlı gözlemler yapılıyor. Örneğin, Avrupa Uzay Ajansı'nın Euclid uydusu, karanlık enerjiyi ve evrenin genişlemesini incelemek için tasarlandı. Bu tür projeler, evrenin geleceği hakkında daha fazla bilgi edinmemize yardımcı olacak. Büyük Yırtılma teorisi, evrenin muhteşem ve gizemli doğasını bir kez daha gözler önüne seriyor. Kozmosun enginliği ve karmaşıklığı karşısında insan aklı hem şaşkınlık hem de merak duyguları yaşıyor. Bu teori, bilimsel keşif yolculuğumuzun henüz başında olduğumuzu hatırlatıyor. Peki ya siz? Evrenin sonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Büyük yırtılma mı yoksa başka bir senaryo mu? Belki de evren sonsuza dek var olmaya devam edecek. Bu sorular üzerine düşünmek sadece bilim insanlarının değil, hepimizin görevi. Çünkü evrenin hikayesi aynı zamanda bizim hikayemiz. Evrenin gizemi bizi keşfetmeye ve öğrenmeye teşvik ediyor. Kim bilir, belki de bir gün bu soruların cevaplarını bulacağız. O zamana kadar gökyüzüne bakmaya ve merak etmeye devam edeceğiz. Çünkü evren keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Ve biz bu büyük kozmik hikayenin bir parçasıyız.